Muhabbet kuşumuz öldü. Arkasında uçuşan tüyleriyle mavi bir sonbahar bırakarak. Biliyorsun, ölüm mavi, boş bir kafestir kimi zaman. Acıyı hangi dile tercüme etsek şimdi? Yalan olur Pollyanna. Uyuyamadığım gecelerin sabahında gözaltlarımdan mor çocuklar doğardı. Mor çocuklarıma ninni söylerdi sabah ezanları. Fırtınada ters çevrilen şemsiyelere benzerdi duaya açılan avuçlarım. Avuçlarıma kar yağardı. Kimi zaman tipi. Kaç kere avuçlarımda mahsur kaldım. Birkaç kış geçti Pollyanna. Ben hep mahzun kaldım. Kocaman bir kardan adam yaptı içime bir çocuk şair. Tuhaf şarkılar mırıldanarak. Şiirime kenar süsü olsam ben. Bir kenar süsünün gülü olsam ben. Sarı deftere tuttuğum bir günlük aşk olsam ben. Sonra yazları Yaseminlerle sarmaş dolaş bir balkonum oldu. Balkon yaseminlerle sevişirdi. Rüya hülyayla sevişirdi. Ben o beyaz ve güzel kokan çadırın altında geceyle sevişirdim. Bir davet gibi otururdum balkonda. Bir beyaz örtü gibi sarardım acılarımı başıma. Ben sevgilisi çile olan bir gelindim Pollyanna. Gel derdim, gel. Kim olursan ol, yine gel. Çiçekli bir düğün davetiyesi gibi otururdum balkonda. Yıldızlar ürkerdi, titrerdi davetimden. Ayın etrafında beyaz bir hale dönerdi. Bileklerimi uzatırdım, çıplak, beyaz ve ince. Işıktan bir kelepçe istedim yüz görümlü olarak Pollyanna. Secde eden alnımı şarap içen dudağımla öpmek istedim. Dizlerimde ve dirseklerimde nasır tutan arayışımı beyaz bir merhemle ovmak istedim. Beyaz bir günahtır aramak kimi zaman Pollyanna.
İtiraf etmek gerekirse domates biber biçiminde tuzlukları aldım pazardan. Kalp şeklinde kül tablaları. Kalbimde söndürülmüş birkaç sigaradan kalan kül yetmezdi yeniden doğmaya. Orhan Gencebay dinledim itiraf etmek gerekirse. Bedelini ödedim ama Pollyanna. İtiraf artık tedavülden kalkmış bir kağıt para. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Çimento, demir, çamur. Duvarlarımı şiir ve türkü söyleyerek sıvardım. En üst kattan düşerdim her gün. Esmer bir işçi gibi dilini bilmediğim bir dünyaya. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Sana ve mutluluğa yazılmış mektuplarıma cevap beklediğim zamanlarda. Benim bir köyüm olmadı. Hiçbir şehir karlı sokaklarıyla bana pazen gecelik giymiş bir anne gibi sarılmadı. İstanbul'u evlat edinsem benimsemezdi nasıl olsa otuz yaşında bir anneyi, yüzyıllarca yaşamış bir çocuk olarak. Mütemmim cüz olamadım hiçbir aşka Pollyanna. Bir kitaba, bir cüz olamadım. Yukarıdan aşağı yedi harfli battal boyu bir intihar denedim. Hiçbir bulmacayı tamamlayamadım. Bir kediyi okşasam ellerim yumuşardı. Biri okşasam bir yumuşardı. Biri bir olamadım. Fırfırlar olmalıydı oysa hayatımın kenarında Pollyanna. Kırmızı puanlı bir şiir olarak uyumalı, mor puanlı uyanmalıydım. Pişman olmamalıydı orada olmalarından yeşil parbelalarım. Bir çingenenin çıkardığı dil olmalıydı şiirlerim. Sana bu son mektubu artık senden mektup beklemediğimi söylemek için yazıyorum Pollyanna. Son şiirini yazmaya cesaret edememiş bir şair olarak.